Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle sağlıklı yaşamak için nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlar üzerine konuşacağız. Sağlıklı yaşamak deyince aklınıza belki de sadece sağlıklı yiyecekler yemek geliyor. Ama bunun yanında temizliğimize dikkat etmek, uykumuza dikkat etmek gibi pek çok etken de önemlidir. İlk olarak şundan başlayalım o zaman. Sağlıklı beslenme. Evet, yeterli beslenmek, yani her bir üründen yeteri kadar almak ve dengeli beslenmek de, yani her bir ürünün sadece bir tanesini yemek değil, hepsinden ayrı ayrı her bir ürünün vitamininden almak gerekiyor. Bu önemli bir nokta. Yemek seçmemek. Annemizin yaptığı yemeklerin her birinden azıcık da olsa tatmaya özen göstermek. Meyve sebzeleri dışarıdan geliyorlar. Onları iyice yıkadıktan sonra muhakkak tüketmek. İçerisinde gıda boyası, şeker koruyucusu gibi maddeler bulunan ürünlerden mümkün oldukça uzak durmak. Ve günde üç öğün beslenmek de bizim sağlıklı yaşamamız için dikkat etmemiz gereken diğer bir madde. Sabah, öğle, akşam bunları kaçırmadan muhakkak e, zamanında, vaktinde yemeklerimizi yemeye özen göstermek. Dışarıdaki yemekleri yemek yerine evde annemizin yaptığı yemekleri yemek, e, onlarla beslenmek. Sürekli dışarıdan beslendiğimizde sağlığımız bir süre sonra alması gereken vitaminleri almayacağı için bizim evdeki yemekleri tüketmemiz çok kıymetlidir. Çikolata, şeker yerine böyle onlar daha çok yapay olduğu için meyve, sebze gibi doğal, e, sağlıklı besinleri tüketmenizi öneririm. Ve son olarak da açıkta satılan ve paketlenmemiş ürünleri yememeyi, tercih etmemeye özen göstermenizi de ekstra eklemek isterim. Çünkü açıkta satılanların üzerine tozlar konabiliyor, mikroplar konabiliyor, paketlenmemiş ürünleri de aynı şekilde. O nedenle bunlara da dikkat etmeniz sağlıklı beslenmeniz açısından önemlidir diyebilirim. Evet, okullarımızda da hastalıklardan korunmak için dikkat etmemiz gereken bazı önemli noktalar var. Mesela tuvaletleri temiz kullanmak ve eğer gördüysek temiz değilse muhakkak okulda bulunan temizlik görevlilerine bu durumu bildirmek ve oranın temizlenmesini sağlamak. Ve her zaman kullandığınız sıra, sürekli sizin orada bütün gününüzü geçirdiğiniz için orayı temiz tutmanız, orayı temiz, temiz hale getirmeniz çok önemlidir ve bu da dikkat etmeniz gereken, hastalıklardan korunmak için dikkat etmeniz gereken önemli bir noktadır. Ders araç gereçlerini de aynı zamanda sürekli kullandığınız için bir düzenli hale getirmek ve onları da temiz tutmak dikkat etmeniz gereken önemli bir noktadır ki Etrafımız temizlendiği zaman o mikropların yok olması daha da muhtemeldir ve hastalık kapmanız sizi daha da engellemiş olur. Okuldaki kullandığımız alanların düzenli olması, e, girip çıktığımız yerlerin temiz tutulması, yani bunlar genel olarak çok önemli noktalar. Okuldayken hasta olmamak için bunlara dikkat etmeniz gerekmektedir. Evet, diğer bir önemli nokta, biliyoruz ki özellikle bu dönemde e, suya sabuna dokunmanın önemi aşina, ortada. Bu nedenle kişisel temizliğe özen göstermek aslında zararlı dış etkenlerden korunmamızı sağlar. Mikroplardan, etrafta dolaşan o zararlı e, hastalık sebebi olacak mikroplardan korunmak için gereklidir. Bu nedenle ellerin yıkanması ve tuvalet sonrası temizlik sağlığınız için çok önemlidir ve dikkat etmeniz gerekiyor. Üzerinize düşen görevi yapmamız gerektiğini tekrar hatırlatmak isterim. Kişisel temizliğimize dikkat etmek için neler yapmalıyız peki? Yemekten sonra, okuldan ve dışarıdan eve geldikten sonra ve tuvaletten çıkınca muhakkak ellerimizi yirmi, en az yirmi saniye, otuz saniye yıkamamız ve mikroplardan arındırmamız çok önemlidir. Yemekten sonra dişlerimizi fırçalamak, günde üç defa dişleri fırçalamak çok önemlidir. Bu da kişisel temizliğimin, temizliğimizin vazgeçilmezlerinden biridir. Çok koşup terliyorsunuz, oyunlar oynuyorsunuz. Bunun sonrasında muhakkak banyo yapmak, vücudunuzdaki o temizliği sağlamak için önemli bir noktadır. Dışarıdan eve gelince özellikle mesela bütün gün okullarda bulunuyorsunuz. Ayaklarınız sıkışmış halde ayaklarınızı yıkamanız ve onları sabunla temizlemeniz de kişisel temizliğiniz için dikkat etmeniz gereken diğer bir önemli nokta. Ve saçlarımızı temiz tutmak, okuldan eve gelince muhakkak o kıyafetlerle e, oturmamak salonda, direkt kıyafetlerimizi çıkarıp temiz kıyafetlerle evdeki düzenimize devam etmeniz de kişisel temizliğiniz için sizlere önerebileceğim diğer önemli noktalar. Sağlıklı yaşam dedik ya, sağlığınız için bol bol hareket edin diyeyim o zaman. Çünkü hareket etmek aslında sağlıklı büyümeyi sağlar. Kaslarınızın güçlenmesini sağlar. Bunun için de açık havada oyunlar oynayabilirsiniz. Bol bol hareket edebilirsiniz ve sonrasında muhakkak kendinizi aşırı zorlamamaya da dikkat etmelisiniz. Vücut terinizi emen kıyafetler giymeye, hastalanmamak için dikkat etmeniz gerekiyor. Hareketlenmenin, hareketli olmanın öneminden bahsederken bunları da eklemek isterim. Sağlıklı yaşamak için sağlıklı uyku da gerekli. İyi bir uyku için de aslında karanlıkta, mümkün olduğunca karanlıkta uyumak ve büyüme hormonunun size salgılanması adına bunu yapmanız çok önemli. Bir diğer önemli nokta gazlı ve şekerli içeceklerden uyku öncesi uzak durmak ve uykudan biraz önce yemeği muhakkak kesmek ki vücudunuzun onu sindirebilmesi adına size sağlıklı bir şekilde büyümeniz adına destek olması için.
Ve gece erken yatıp sabah erken kalkmak da uyku için size önerebileceğim diğer bir önemli nokta. İşte sağlıklı yaşamak dediğimiz aslında sadece sağlıklı beslenmeden ibaret değil. En başta da söylediğim gibi gerektiğinde sağlıklı beslenme, yeterli beslenme, dengeli beslenme, bunun yanında iyi bir uykuyla beraber e, hareketli olma, spor yapma ve çevremizi, kendi kişisel temizliğimizi önemsememiz hepsi birleştiğinde aslında hastalıklardan korumak, sağlıklı büyümek için koşullar tamamlanmış oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.